PLC ve SCADA laboratuvarımız. Burada görmüş olduğunuz hidrolik pnömatik sistem PLC ile kontrol edilebiliyor ve de bunu Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin hazırlamış olduğu bir sistemdir.
Pnömatik bir sistem olarak geçiyor şu an kendisi. O pnömatik olarak otomatik değil. Burada görmüş olduğunuz PLC'lerimiz açık. PLC ve PLC panolarımız. Görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki broşürlerden de belli olduğu gibi Siemens'in ortak bir projesiyle yapmış olduğu üniversitemize bir çalışma. 10 adet bilgisayarımız ve PLC panolarımız bulunmakta laboratuvarımızda.
Şu an zaten görüldüğü gibi de programlarımız açık, Microwin programlarımız, PLC programlama programlarımız açık bilgisayarlarımızda.
CPU 224 ile kontrol edebiliyorlar genelde. Ve ekstra modüller de panolarımız içinde mevcut. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir panomuz ve burada görmüş olduğunuz gibi CPU'nun haricinde ekstra farklı işlemler yapmamız için ekstra modüllerimiz mevcut. Burada var. PLC laboratuvar çekimimizin sonuna geldik. Burada bir mesaj vermek istiyorum. Laboratuvarımızda görmüş olduğunuz gibi şurada yazan yazıya dikkat almamız temel prensibimizdir. En iyi olmak hedefimiz. Teşekkürler.